Ve Süper Lig'de sezonun hatta iki bin on ikideki süper finalin ardından belki de en merakla, en gerginlikle beklenen derbisi maalesef oyun anlamında bir rezaletle bitti ve Galatasaray'la Fenerbahçe Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta sıfır sıfır berabere kaldılar. yirmi dörder maç ve altmış dört puan Galatasaray lider, elli sekiz puan Fenerbahçe ikinci. Puan farkı değişmedi. altı puan ama Galatasaray ikili averajı da aldığı için aslında puan farkı her iki takımın puan eşitliğinde Galatasaray averajla, ikili averajla Fenerbahçe'nin önünde olacağı için abi burada puan farkının aslında yediye çıktığını falan söyleyebiliriz matematik olarak ama bunun da bir önemi yok çünkü oyun gerçekten korkunç bir seviyedeydi. Yani hemen her iki takımın ilk on birine, oradan oyuna geçiyoruz ve Galatasaray'dan bu sezon ilk kez bir belki de hedef maçta dört iki üç bir gördük. Sezonun özellikle üçlüye geçtikten sonra Icardi, Osimhen beraber oynamaya başladıktan sonraki süreçle beraber dörtlü savunmanın önünde Torreira ve Lemina, Gabriel Sara ile beraber ilk kez bir hedef maçta ilk on birdelerdi. Solda Şallahi, sağda Barış Alper Yılmaz ve en önde Osimhen'le beraber takıma gene yeni katılan iki bek Eren ve Frankowski de yine on biri tamamlıyorlardı. Galatasaray tarafının diğer tarafta Jose Mourinho'nun artık gözü kapalı oturttuğu üçlü savunması sahadaydı. Skriniar, Çağlar ve Genç Yusuf. Gene gayet iyi maç oynadı Yusuf. Sahanın iyilerinden, gene sahanın iyilerinden Kostic ve sağda Oğuz'la beraber Fred ve Szymański. Önlerinde Tadic ki bu biraz sürpriz taraftı. En önde ise Dzeko ve En-Nesyri'yi zaten bozmayacaktı Jose Mourinho. Şimdi beklentinin ötesinde bu maç neden bu kadar balon gibi şişti ve patladı? Ya da bu maç neden bizim aslında cumartesi akşam canlı yayında da konuştuğumuz gibi ben beraberlik bekliyordum ve hakikaten de böyle beraberlik bekliyordum, açık konuşayım. Yani iki takımın da savunması hakikaten e, error verebilirse Galatasaray içeride oynuyor. Fenerbahçe'nin daha karşılayacağı bir maç ama Galatasaray'ın da savunması problemli. Yani iki takım da gol bulabilir. Çok kolay bir fikirdi bu maç için. Ama bu maçın atlanan noktası ve bana bu sıfır sıfırın, bu oyunun da sürpriz olmamasının iki temel sebebi var abi. Bir, teknik direktörlerin, hani Okan Buruk'un da Jose Mourinho'nun da kafalarında şöyle birer fikir vardı. Jose Mourinho diyordu ki ben Cuma günü Belçika deplasmanından geldim. Ben en azından yol farkıyla daha yorgunum. Bir. İki. Burada ben altı puanlık farkı eritmem için evet benim rakibimi yenmem lazım. Zaten zihniyet olarak da yenmem lazım ki hani istatistiklere bu arada çok bakmayı tavsiye etmem bu maçta. İstatistikler hiçbir şey göstermiyor abi. Daha fazla pas yapan Galatasaray'ın doğru düzgün gol beklentisi yok. Kaleye şut sayılmayan ama İrfan Can Eğribayat'ın iyi bak. sıfır on iki gol beklentisi, kaleci kurtarışı üç. Kaleci kurtarışı bir, bir elli üç gol beklentisi. Neden? O kale önündeki karambol var ya Fenerbahçe'nin, Djiku'nun kafası üstüne Tadic galiba tamamlamaya çalışırken gene Muslera iki hamlede. Ki hani oyuncu olarak Lemina veya Skriniar'la Yusuf'u ya da Kostic'i falan yazabiliriz. Yani maçın oyuncusuna. Dav- Davinson da bence iyi maç oynadı. Ama Muslera'nın içinde bulunduğu Djiku'nun kafa pozisyonu maçın kırılma anı abi. Çok net yani.
Mourinho tarafında bir yorgunluk bir bahane olabilir. Çünkü Mourinho'da tur garanti olmasına rağmen daha yedek kadroyla çıktı ve deplasmandan geldim ben dedi. Ben Belçika'dan geldim abi dedi. Bir de ben deplasmandan gelip burada gene elli elli beş bin kişinin önüne geliyorsunuz. Bu bir faktör olabilir. Böyle bir oyuncu. İki abi, evet benim rakibimi geçmem için ya da yakalamam için önce kazanmaya ihtiyacım var ve rakibimle oynuyorum. Yani Jose Mourinho'nun puan farkını indirmesi için bundan daha uygun bir ortam olamaz abi. Değil mi? Rakibini yen ve yakala, bu kadar basit. Ama bugün bir derbi deplasmanına gelip Jose Mourinho da maç öncesinde kazanamıyorsak, evet kazanmamız lazım. Kazanamıyorsak kaybetmemek de kötü fikir değil. Daha çok fazla maç var ve rakibimin lig fikstürü benden daha zor demiş olabilir. Ben bu olabilirlerin daha ağır basacağını düşünerek bu maçın sıfır sıfır ve bu şekilde bitme ihtimalinin de çok ciddi bir olasılık olduğunu düşünüyordum abi. Çünkü Jose Mourinho'nun kafasında her zaman özellikle rakip yarı sahaya gidildiğinde bile arkada üç tane, dört tane, bazen beş tane oyuncunun kalıp öndeki üçlü dörtlüyle yani takımı aslında beşe beş bölüyor Mourinho. Atağın gelişme tarafına göre. Buradan Kostić de geliyorsa, Oğuz da geliyorsa Fred bir kalıyor burada. Bir Szymański biraz dengeli geliyor falan. Ama takım zaten savunma anlamında Mourinho'nun savunmayı oturttuğu çok aşikardı abi. Hücum tarafında da biz bulduğumuzu atarsak maçı kazanırız, ben koruyorum diyordu Mourinho. Ama tabii ki kazanmak için geldik. Kazanamıyorsak da kaybetmemek kötü sonuç değil. Mourinho'nun kafasının bir yerlerinde kesinlikle vardı abi. Gelelim Okan Hoca'ya. Berbat, rezil, kepaze bir Avrupa maçı. İki tane bir de üst üste yani iki A Z maçı da öyle. Özellikle içerideki tam büyük rezillik oldu artık iki iki ile beraber. Hani oyun anlamında Galatasaray'ın verdiği pozisyon falan. Bir, iki, ben altı puan farklı öndeyim. Yani gene bu maçın neden bu hale geldiğini anlatıyorum ya. Okan Hoca'nın kafasındaki fikri. İçeride oynuyorum. Topa daha fazla sahip olurum. Atabiliyorsam atarım. Ki birazdan iki takımın planlarına yani bu, bu taktiksel sıkışmayı da anlatacağım. Neden böyle olduğunu. altı puan öndeyim. Kaybetmediğim an hem altı puanı koruyorum hem ikili averajı alıyorum. Evet benim belki lig fikstürüm daha zor ama benim daha zorlanılmam beklenen Samsun gibi, Eyüp gibi, işte yukarıda Göztepe gibi takımlar düşüş yaşıyorlar ki Galatasaray'ın fikstüründe bunlarla deplasmanla maçı var hep. Artı Beşiktaş deplasmanı var mesela, çok zor. Olabilir işte Trabzon deplasmanı var falan. Benim evet lig fikstürüm daha zor olabilir ama hem altı puanı korudum hem ikili averajı aldım. Puan puana bile gelsem şampiyonum. Hem de abi Fenerbahçe. Evet benim lig fikstürüm zorlu ama Fenerbahçe'de Avrupa'da devam edecek ve bence inşallah Rangers'a eleyecek Fenerbahçe. Çünkü daha iyi takım bence. Daha iyi kadro. Jose Mourinho'nun bu oyunu ikili elem iki ayaklı rövanşlı maçlar için çok daha uygun vesaire. Ama Fenerbahçe'nin de iki Rangers oynadı. İki de diyelim ki turu geçti, eledi. İki tane de Atletik Bilbao veya Roma gibi çok sert iki tane daha maç oynayacak. Bu dört tane Avrupa maçı demek potansiyel. Oynamadığı senaryoda bile Rangers maçlarının arasında işte bay oraya denk geliyor, bay haftası falan. Önemli değil abi. Önünde arkasında maç oynayacaksın sonuçta. Veya orada bir sakatlık olabilir ekstra. Orada bir yorgunluk ekstra olur, bir maça denk gelir. Çok kilit bir mesela Skriniar direkt Davinson Sanchez mesela artık bu takım için. Hani Galatasaray'da Davinson'u çek, savunma zaten yerlere düşüyor ya. Skriniar da o noktaya getirdi bence. Ya çok kısa sürede. Yusuf inanılmaz uyum sağladı. Ama Kostic'i çektiğin zaman Jose Mourinho'nun çok ana, çok temel bir planı gidiyor. Kostic'in erken ortaları üzerinden. Hani böyle hafif ufak tefek eksilmeler, yorgunluklar, sakatlıklar yaşayabilir. Rakibim de Avrupa oynayacak dedi. Okan Hoca'nın da kafa tabii ki kazanabiliriz. Top da bizde kalır. Topa da daha fazla sahip olalım beyler. Tamam. Kazanamıyorsak da kaybetmeyelim. Kazanamıyorsak da kaybetmeyelimler ağır bastı abi. Çok açık ve net. Tam da beklediğim gibi oldu diyebilirim. Maç taktiksel olarak neden sıkıştı? Top Muslera'da. Davinson, Apo, Eren, Frankowski, Barış buraya, Şallahi buraya abi. Tamam mı? Lemina, Torreira, Sara, Osimhen burada, Barış da burada. Barış ağırlıklı olarak Oğuz Skriniar kucak tarafında kaldı. Ama Jose Mourinho'nun ilk maçta Okan Hoca'nın getirdiği taktiksel maç kırılımını bu sefer Jose Mourinho yaptı abi. Ve Galatasaray'ın iç sahada olmasına rağmen bu kadar kitlemesi aslında savunma tarafında hani skor sıfır sıfır bitti diyoruz ya, sıfır sıfırı alma noktasındaki taktiksel kırılmayı bu maçta Jose Mourinho yaptı. Dikkat ediyorsanız Sofa'nın bile verdiği skorlarda yeşiller, yani daha iyi oynayanlar, hani buradaki puana göre asla yorum yapılmaz. Ben birazdan bireysel istatistikleri göstereceğim. Hep savunma tarafındaki oyuncular abi. Hep. Hep arkadakiler. Neden? Jose Mourinho Okan Hoca'nın beklemediği şekilde, benim de beklemediğim, yani hiç kimsenin bence beklemediği şekilde. Okan Hoca bile beklemiyordu bence bunu dediğim gibi. Oyunu genişletti abi. Neden? Çünkü Fenerbahçe üçlü savunma düzeninde sahayı enine boyuna açmayı, daralmayı ve kaymaları, yani üçlü savunmada bir blok halinde dizilip kaymaları artık oturttu. Savunma tarafında kaymalar artık oturttu. Fenerbahçe gol yer, Fenerbahçe puan kaybedebilir, Fenerbahçe ligde de maç kaybedebilir, Fenerbahçe Rangers'a da elenebilir. Bunlar olabilir. Sonuçtan bağımsız konuşuyorum abi. Diziliş olarak, taktiksel olarak üçlü savunma temelli yapıda Fenerbahçe üçlü savunmayı oturttu abi savunmada. Bugün ekstra kıran taktik neydi? Tam saha baskı. Muslera serbest, adam adama abi. Dümdüz adam adama. Direkt adam adamaya geldiler. Kostić geldi, Yusuf Şallahi, Oğuz Eren. Tamamen böyle eşleştiler. Bak tamamen. Burada Galatasaray Yüksek vurduğu anlarda arkadan şöyle bir hamle geldi. Hemen Torreira ve Szymański zaten geri geliyorlar ama burada Torreira veya Sara da hamle yapabilir. Bu önemli değil abi. Diyelim Muslera topu getirdi, getirdi, getirdi. Pardon, ikinci bir top var sahada. <laughs> O hakem oyunu durdur. Hakeme de geleceğim bu arada. Muslera vurdu abi Barış'a. Skriniar eşleştiği anda Çağlar ve Yusuf bu kaymaları çok iyi yaptılar. Yani Barış'ın indirip eşleşip arkada oluşan bu boş alanda koşuyla, atletizmle Skriniar'ı geçmesine veya diyelim Çağlar'la eşleşsin. Çağlar'ı geçmesine izin vermediler. Barış'ı da çizgiye doğru sürdüler. Çağlar, Şallai'yi de burada çizgiye doğru ittirdi. Yani Yusuf da mükemmel maç oynadı bu arada. Hani Yusuf'la ilgili de bunu söyleyebiliriz. Çıktığı yaşına, tecrübesine mesela sıfır risk. Bayılırım risk almayan stopere. Bak Nelson da böyleydi işte. Risk almayan stoperi çok severim abi. Alınmaz çünkü risk stopersin. Barış'ın ve Şallai'nin ve Osimhen'in birebir eşleşmede nedir? Hani oyunu neden genişletmez diyorduk biz Mourinho'nun. Çok risk almadan hani daha garanti, daha muhafazakar bir oyun. Oyunu genişletiyorsanız arkada açık vereceksiniz. Bu alanları vereceğiniz. Bu alanları kullandırtmamak için de hava toplarında eşleşip bozup hemen hemen hepsinde Şallai ve Barış'ı, yani bu alanı kullanabilecek oyuncular, hatta Osimhen'i kenarlara, Barış'la Şallai'yi kenarlara, Osimhen'i de merkeze doğru ittirdiler. Savunma tarafında Jose Mourinho'nun Okan Buruk'un bile beklemediği bence bu planı Galatasaray'ı durdurdu abi. Bir kere öncelikle bu. Uzun çıktığında istediği verimi alamayan, dönen topları olağanüstü bir Lemina'ya rağmen toplayamayan ki vasat bir Torreira, çok kötü bir Sara. Berbat bir Sara. Bir o kadar berbat bir Szymański, bir o kadar berbat bir Tadic. Gene vasat bir Fred falan. Orta sahalar iğrençti bu maç. Yani Lemina'yı ayırıyorum. Diğer beş orta sahada vasat vasatın altı komple. iki takım içinde. Karşılıklı yani. Mourinho'nun oyun planı bu. Okan Hoca yüksek. Biz direkt vururuz koşarız. Vururuz koşarız. Fenerbahçe'de biraz derinde karşıladığı zaman oraya baskıyı kurar çökeriz. Oynarız fikri vardı. Galatasaray'da şuna döndü. Muslera buradan Frankowski'ye. Frankowski maçın en çok topla buluşan oyuncularından birisidir. Zaten doksan dakikada kaldı sahada Frankowski. Bakayım hemen. doksan beş kere topla buluşmuş Frankowski. Bak bilmiyordum bu istatistiği. beşte üç uzun top abi. beşte bir orta isabetli. on sekiz top kaybı var Frankowski'nin. beşte üç ikili mücadele kazanmış. Ve altı tehlike engellemiş. üçte toplam müdahalesi var. doksan beş kere topla buluşmuş ve beklenenden bu kadar fazla top kaybetmişse bunun sebebi şu. Oyun Abdülkerim, Davinson direkt oynamadan, yüksek vuramadan, yüksek oyunda verim alamadıkları için oyun Frankowski'ye kaydırdı Fenerbahçe ve Frankowski devamlı topla buluşup burada Şallai ile ve Torreira ile üçgene girmeye çalıştılar. Bu üçgenlerden de Galatasaray istediğini alamadı. Burada mesele Okan Hoca'ya geliyor abi.
Tam üçüncü senesi ve bu üçüncü yılda da artık şampiyonluk avantajını bence aldı. Ben Galatasaray'ın ligde zor bir fikstürü olsa bile bu fikstürü aşabilecek bir kadrosu var. Yani sakatı döndü, Yunus Akgün döndü. E bir, bir veya iki haftaya Morata da dönecek muhtemelen. Hani Galatasaray en kötü Mart milli arasına kadar falan, özellikle Mart milli arasından sonra, hani Mart milli arasına kadar da kayıpsız giderse Mart milli arasından sonra Nisan ve Mayıs'ta tam kadro bir şekilde sahada olacak muhtemelen. Yani bu çok acayip problem edecek bir şey değil ve zor olarak hedeflenen maçlarda Beşiktaş dışında diğer bütün takımların performanslarında oyun olarak düşüş var. Samsun, Eyüp vesaire. İşin şampiyonluk, puan, sonuç boyutunu geçiyorum. Ama üç yıldır Galatasaray'ın bir topa sahip olma oyunu yok. Galatasaray üç yıldır aynı teknik direktörle çalışıyor ve baskı yediği zaman pasla geriden nasıl çıkılır diye bir şey yok abi. Doğaçlama buradan Doğa Davinson'a Dzeko geliyor. Tık buraya pas. Burada sıkışıyorlar abi. Torreira Moreira geliyor. Yusuf geliyor. Şallahi kavga ediyorlar. Taç. Frankowski, Şallahi, Torreira, taç. Frankowski, Şallahi, Frankowski arkaya kaçırdı. Savunma girdi araya. İrfan Can uzun vurdu. Burayı hiç işletmediler. Buraya da Galatasaray dönmedi. Eren'in iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Eren Elmalı'nın. O da Barış Alper'le, yani bak beşte toplam beşte dört ikili mücadele kazanmış Eren. İkili mücadele hepsi kazanmış. O da kırk üç kere topla buluşmuş. İki tane de tehlike gelmiş ama Oğuz'u falan hiç getirtmedi Eren. Çıkana kadar Fenerbahçe'nin, yani Galatasaray'ın en iyi geçiş savunmacısıydı Lemina ile beraber. Geçişi savunan, merkezi deldirmeyen iki oyuncu da hem Eren hem Lemina. Bir ön hatta, savunmanın bir ön hattında. Bu taraftan da oyun kurucu hiçbir şey alamıyorsun ama. Bunlar fiziksel olarak sahada kalsa bile Eren, işte Barış Alper berbat bir maç. Barış Alper'in top kaybı on yedi top kaybı var. sekizde üç ikili mücadele. Bak bunlar kabul edilemez abi mesela. Yani beşte bir orta. Berbattı Barış. Mesela Galatasaray'ın eline burada diyorum ya Tadic ve En-Nesyri'ye hiç top gelmemesi. Burada da Barış Alper ve Sara inanılmaz zayıflattı teknik adamların ellerini. Buradan doğaçlama bir şeyler yapmaya çalışınca biraz da panik gözüktü Frankowski olabilir. Yani gerginlik, daha ilk iç saha maçı böyle bir derbiye denk geliyor falan ki hani hakikaten iki bin on iki süper finalden beri belki de en gergin maç olabilir bu. Galatasaray oyunu rakip yarı sahaya topa sahip olsa, daha fazla pas yapsa bile taşıyamadı. Peki Fenerbahçe hem savunmayı daha doğru yaptı dedik. Savunmadaki maçı kıracak taktiksel hamleyi yapan ve doğru uygulayan Galatasaray'ı durduran Jose Mourinho dedik. Fenerbahçe niye hiçbir şey üretemedi Djiku'nun kafa pozisyonundaki karambol dışında abi? O da Fenerbahçe'nin topu rakip yarı sahada hiç tutamayışı. Ama hiç. Yani Jose Mourinho evet savunma tarafını oturttu ama rakip yarı sahada Fenerbahçe ya on saniye zor kalıyor abi bir sekansta. on saniye falan. Fenerbahçe'nin de bütün hücum planı şuna döndü.
Galatasaray'ın hücum planı şuydu. Önce şunu söyleyeyim. Buradan topu oynayalım. Davinson tarafından. Lemina, Sara vesaire oyunu açtıktan sonra Barış'ı Çağlar'la eşleştirelim. Birebir. Buradan belki Barış bir şey çıkarır. Çıkaramazsa oyunu bu bölgeye getirin. Sara da buraya sağ iç gibi geliyor. Şu alandan paslaşmalar, üçgenler, dörtgenler üzerinden erken orta topu Osimhen'e yükseltelim. Bakarız abi. Galatasaray'ın oyunu buydu. Benzer oyun Fenerbahçe'de birebir ama onlar da bu taraftan gene. Bu taraftan kurguladılar. O da da işte Oğuz biraz daha tamamlayıcı taraf. En-Nesyri zaten buradan Abdülkerim'in üzerinden içeri devriliyor ki En-Nesyri'nin daha avantaj alabileceği oyuncu zaten Abdülkerim o tarafta abi. Tadic'e ve Dzeko'ya Fenerbahçeli oyuncular ilk aldıkları topu Tadic ve Dzeko'ya sokuyorlar. Tadic ve Dzeko bu tarafta. Tadic ve Dzeko ki e, Tadic'in de hemen bir istatistiklerine bakalım. Yani otuz altı kere toplu. iki kilit pası var Tadic'in. Bu önemli ama dokuzda üç ikili mücadele kazanınca tamamen fiziksele dönen böyle bir maçta hiç gözükmüyorsunuz işte sahada. Tadic ve Dzeko'yu şu alanda topla buluşturalım. Buradan Kostić gelsin, koridor kullansın. Kostic'in erken veya bir tık daha ileriden yaptığı ortada gene Dzeko veya özellikle tabii ki asıl hedef, ana hedef En-Nesyri'yi erken ortayla topla buluşturalım. Fenerbahçe'nin de bütün oyun planı buydu abi. İki tarafta hücum planı anlamında hani eskiden böyle kötü Milan Inter derbileri vardı. Kötü. İnanılmaz bir kavga, inanılmaz gerginlik, tribün olayları. Her, her şey oluyor maçta. Pozisyon yok ama. sıfır sıfır bitiyor mesela. bir sıfır zor. Hani gol olursa millet saha aşağı iniyor falan zaten tribünler. Öyle Milan Inter derbileri vardır biraz daha eskiden. Öyle bir maçtı abi. İnanılmaz vasat. Topa sahip olma oyunu. Sahada açık konuşayım yetenekli oyuncu yok abi. Sara çok teknik, çok yetenekli bir oyuncu veya Fred çok iyi bir oyuncu. Bunlar merkez oyuncuları. Top rakip yarı sahaya geçtikten sonra topu ayağına aldığında fark yaratacak sadece iki oyuncu vardı arkadaşlar. Birisi Allan Saint-Maximin, öbürü Yunus Akgün. Hemen sezonun ilk yarısındaki maça dönelim. Fenerbahçe'nin bütün oyun yükünü çeken Allan Saint-Maximin bugün on sekizde bile yok. Hani ilk kad-, hani kulübede bile yok. Yunus Akgün'ün de sakatlıktan dönüp son on beş dakika, yirmi dakika işte ya da yarım saat neyse. Hani oyuna sonradan dahil olabileceği yetmişte girdi Yunus. Son yirmi yirmi beş dakika oynayabilecek kapasitede olduğu anca bir maç. Ve gerçekten de Yunus girince Galatasaray biraz daha hareketlendi. Mesela Frankowski bir kere buraya indi. Rakip yarı sahada bir kere indi. Onda da Yunus sayesinde indi abi. Yunus'un arkaya kaçırmasıyla. Yunus'un hareketliliğiyle. Sara bak bu rol Sara'nın rolü dedik ama bu rolde de iyi değil Sara. Burada da çok ağır kalıyor Sara yani. Sara'nın hakikaten dört üç üçte oynayabileceği bir sağ içle beraber Galatasaray dört üç üç düzeninde bir diziliş sağlar ve Sara'yı tamamen bu alana bırakırsa oyun kurucu, serbest oyun kurucu gibi. Arkasında zaten Lemina var.
Çok daha fazla verim alabilir. Ama maçta iki takımda da rakip yarı sahada topu ayağına alıp baskıyı kırabilecek çalım atan adam abi bak çok basit bir şey söylüyorum ya. Çalım atan adam yok iki takımda da yani. Bunun eksikliği sahada bu kadar fazla tırnak içinde kazma. Herkes fizikli, herkes size'lı. Maç hakikaten orta siklet bir güreş maçına döndü bir yerden sonra. Yusuf'la Şallah'ı boğuşuyor burada. Çağlar'la Barış dövüşüyorlar. Eren Elmalı ile Oğuz koşu yarışına giriyorlar. Kostić Frankowski'nin üstüne çıkıyor. Öbür pozisyon Frankowski bunun üstüne çıkıyor. Bunlar stoperler devamlı zaten. Devamlı. Skriniar'la Osimhen Inter Napoli maçlarında bu kadar eşleşmemiştir. Te- devamlı tekme tokat. Ortadakiler genel olarak kötü. Ortayı tek başına domine etti Lemina. Hani Mourinho'nun doğru savunma pres taktiğine rağmen oyunun kırılmamasının sebeplerinden biri de bireysel performans olarak Lemina abi. Hemen bakalım. elli dokuz topla buluşma. dörtte dört isabetli uzun top. birde bir dribbling. onda beş ikili mücadele. Toplam işte on ikide altı oluyor. Ve abi toplam üç, üç tehlike engelleme, iki pas arası var Lemina'nın. Ama inanılmaz bir geçiş savunması yaptı bütün bunların ötesinde. Sara'nın bu kadar kötü gözüktüğü, bu kadar size'lı, yoğun bir oyunda Torreira'nın bir tık vasat kaldığı, Fred de vasattı bence mesela. Torreira da vasattı. Szymański, Tadic ve Sara çok kötülerdi. Tek başına ortada gözüken adam Lemina'ydı abi. Diğer bütün mevkiler kavga ediyorlar. Dövüş. Greco-Romen var yukarıda, belden yukarı. Allah ne verdiyse. Hakem de buna uyum sağladı. Hakem Slavko Vincic. Bir tane hakem konuşacağımız pozisyon yok. Ne verdiyse o. Ben zaten genelde de öyle bakarım da. Yabancı olunca herkes daha garanti bakıyor. E güzel, ne güzel. Çok iyi abi. İlk yarı böyle bitti. İlk yarıda pozisyon, isabetli şut yok ilk yarıda. İkinci yarıda ilk hamleler Mourinho'dan. Ne, ne yaptı abi Mourinho? Sarı kartlı Çağlar ve berbat Szymański. Şimdi burada, burada herkes diyor ki Tadic niye çıkmadı? Çünkü Tadic'e topu çıkıyorsun. Yani toplu oyun planı Tadic'le Dzeko'nun şuralarda topla buluşmasından geliyor Fenerbahçe'nin. Abi bunlar burada topu alacak, Kostic'e bırakacaklar bu topu. O yüzden Szymański'yi çıkardı, Amrabat'la merkezi daha da yoğunlaştırdı. Djiku ile arkayı daha da yoğunlaştırdı Jose Mourinho. Ve oyunu aldı abi burada. Djiku'nun kafa pozisyonu da burada geliyor. elli beş altmış beş, elli beş yetmiş, e, altmış yetmiş arasında özellikle Fenerbahçe net aldı. Ama yetmişe kadar gol gelmedi o Djiku'nun pozisyonuna dahil. Bu sefer Okan Hoca yaptı hamleyi. Sara dışarı ve Eren Elmalı. Bu sakatlıktan yapılan bir hamle. Şallah'ı buradan buraya. Yunus ortaya geldi. Ve Mertens. O da daha sonrasında oyuna dahil oldu. Yunus, Mertens, Barış ve Osimhen gibi bir yapıya döndüler. Oğuz, Dzeko çıktı. Oğuz muhtemelen yorgunluktan, Dzeko da genel şekilde öyle çıktı. Mert zaten Mert'e bir oyunu atıyor Jose Mourinho son dakikalarda. Burada da Talisca girdi. Şimdi Fenerbahçe taraftarların eleştirisi şu olabilir. Hakikaten Tadic burada seksen beş dakika kalmazdı. Benim Jose Mourinho'nun oyununu anlatırken abi Tadic lazım diye demiyorum. Oyununu öyle kurgulamış. Eleştiri nedir? Abi Talisca ile kurgula oyunu.
Talisca'nın şut tehdidi var abi, şut. Ya maç zaten tıkanmış tıkanmış, güreşe dönmüş maç. Bir daha söylüyorum. Ya maç zaten yakın dövüş sporlarına dönmüş ikili mücadelelerde. Sıkışmış, tıkanmış. Burada Lemina, Davinson geleni gideni süpürüyorlar. Skriniar, Djiku, işte Yusuf falan herkes. Hani şu alana, şu alana sıkıştırıldı abi oyun zaten. İki takımın savunmacıları tarafından bak. Yusuf da acayip top oynadı, ona da bakalım. beşte üç. Onun da ikili mücadele zeminde. Ya kırk beş defa da topla buluşmuş Yusuf, az da değil burada bu tarafta. Ve daha da önemlisi Yusuf'un bu ilk büyük derbisi ve acayip gergin bir derbide oyun onun istedi. Mesela Yusuf'un karşısında çalım atabilen bir oyuncu, Frankowski'nin karşısında adam eksiltebilen bir oyuncu olsa veya ters tarafta işte Eren'in ya da Oğuz Aydın'la işte ilk yarıda Çağlar'ın falan. Barış Alper dövüşüyor. E Çağlar da dövüşüyor abi ya da Şallahi Yusuf. E Yusuf da boğuşuyor. Cevap veriyor fiziksel olarak. Teknik kaliteyle eksiltebilecek bir oyuncu olsa mesela Frankowski de büyük eksilirdi ilk yarıda. Çok verirdim buradan pozisyon. Eren de kötü gözükebilirdi. Ama teknik kalite bu kadar düşüp fizik bu kadar artınca, bu kadar kazmalaşınca iki takım da ceza sahası civarına gelindiği anda bu kadar kötü gözükünce ya hücumcuların hepsi dökülmüş. Savunmacılar yemyeşil abi. Tesadüf değil yani skor. Osimhen, Şallahi kenara geldiler. Ahmet Kutucu ve Kaan Ayhan da maçın son artık noktasında oyuna girdiler ve maç sıfır sıfır bitti. Hocaların ikisinin de kafasındaki biz kazanamıyorsak kaybetmeyelim daha var fikri. Okan Hoca burada ben altı puanı korudum diyebilir. Bence de kazanan Galatasaray burada. Yani altı puan muhabbeti çok Galatasaray'ın zor deplasman muhabbeti çok abartı, overrated bir muhabbet. Çünkü şey yok abi. Yani Galatasaray'ın ligdeki diğer takımlara karşı bundan daha fazla pozisyon bulma ihtimali ve daha az gene böyle pozisyon verme ihtimali, bence Galatasaray optimum dizilişini buldu mesela. Yani her takım Fenerbahçe gibi inanılmaz bir savunma ve fizik yoğunluğu koyamaz. Veya Yunus Akgün döndükten sonra, Morata döndükten sonra, belki İsmail Jakobs döndükten sonra, dönmese de olur İsmail Jakobs. Galatasaray daha farklı bir oyun oynayabilir. Özellikle deplasmandaki zor maçlarda gene üçlüye dönecek muhtemelen Morata ile beraber. Jose Mourinho'nun çözmesi gereken taraf hücum çok kısır abi. Bak dön dolaş gol atan oyuncular. Tadic. Ya skora direkt katkı verenler gol asist. Tadic, Nesyri, Dzeko. Hala Alanya deplasmanı dışında Talisca'nın bir ekstrası yok. Hala İrfan Can Kahveci gibi kulübeden ekstra gelebilecek oyunculardan faydalanmıyor Fenerbahçe. Hala mesela. Bak bugün de girmedi oyuna. Mert Hakan abi Szymański dökülüyor. At artık Mert Hakan Yandaş'ı. At artık yani. Senin kazanman lazım abi. Ben Mourinho'nun bahanesini daha geçersiz bulurum Okan Hoca'ya göre. Diyebiliriz. Ee, Osimhen veya Nesyri'yi inanılmaz etkisiz gördük. Çünkü stoperler dediğim gibi yoğunlaşıp yoğunlaşıp dayak attılar. Ön taraf oyuncularına savunmacılar. Ve iki hocanın da yani şey yani işte bir maç izleyip ya da bir yemek yedikten sonra doyduk ya da iyi bir maç izleyip ya futbola doyduk falan. Abi bu maçı izledikten sonra insan daha da acıkır. Daha da yo hemen başka bir şey izleyeyim. Başka bir hani seyir açlığımı bir dizi, film bir şey yok mu onunla gidereyime nokta gideriz. Gider iş.
Diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.